Acun Ilıcalı, sosyal medya hesabından Survivor ünlüler kadrosunu dikkat çeken bir video paylaşarak duyurdu. Bu isimlerden biri de Aycan Yanaç oldu. Issız adadaki performansı merak konusu olan Aycan Yanaç'ın hayatına dair bilgiler de gündeme geldi. Genç yarışmacı, Almanya'da futbolda adımı konuşturdum. Türk milli takımında ter döktüm. Şimdi kendimi Survivor'da kanıtlamaya geliyorum sözleriyle iddiasını ortaya koydu. Peki, Aycan Yanaç kimdir? Kaç yaşında, nereli? Aycan Yanaç, yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Almanya'nın Nürnberg şehrinde dünyaya geldi. Ülkemizde A Milli Kadın Futbol takımında forma giyen sporcu, forvet mevkisinde oynuyor. Futbola Nürnberg'de başlamış ve daha sonra Köln'de devam etmiştir. iki bin on dört ila on beş ve iki bin on beş ila on altı sezonlarında on bir maç oynadı ve üç gol attı. Aynı yılın Aralık ayında önceki kulübüne geri döndü. Yanaç, Türkiye Kadın Milli U on dokuz takımına kabul edildi ve ilk kez dört Ağustos iki bin on beş tarihinde Bosna, Hersek'e karşı UEFA Geliştirme Turnuvası maçında oynadı. iki bin on altı UEFA on dokuz yaş altı Kadınlar Şampiyonası elemelerinin iki maçında yer aldı. Grup dört, toplamda yedi kez şapka taktı. yedi Nisan iki bin on sekizde Estonya ile yapılacak hazırlık maçında Türkiye Kadın Milli Takımına davet edildi.